Arkadaşlar bakın Hatay künefesi, abi diyor ki gelsin bana rakip olsun diyor. Ben de çok iddialıyım diyor. Bakın burada da kocaman afiş asmış beyefendi. Hemen şimdi anlatacak. Merhaba.
Merhaba beyefendi.
Nasılsınız? Çok iddialıymışsınız künefe konusunda.
Teşekkür ederim. İddia, yiyen iddia takdir ediyor. Ben takdir etmiyorum.
Hı hı.
Yani bunu yiyen bizi takdir ediyor efendim.
Evet, anlatalım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bu iş 30 yıl oluyor.
30 yıldır Elazığ'da.
Evet. Yok, ben Türkiye'ye yerde gidiyorum.
Her yerine gidiyorsunuz fuarlara.
Her yere gidiyorum. Evet.
Evet, neden iddialı? Biraz anlatalım künefeyi.
İddia olan tamam, peynir önemlidir.
Evet.
Şerbeti önemlidir. Yağı önemlidir. Bütün gıdalar hepsi, kalemler hepsi önemlidir yani.
Harika. Ankaralıları bekliyorsunuz.
Ben Ankara'da 20 sene künefe yediyorum. AKM'de en eski künefeciler biziz efendim.
Oo.
Hatay'la sonra çıktılar piyasaya.
Peki fiyatlar nedir? Onları da söyleyelim.
Fiyatı efendim 50 lira TL.
Kaymak maymak da koyuyor musunuz?
Kaymak artı.
Artık ekstra.
Ekstra. Tabii.
Kaymaksız olduğu zaman 50 liraymış arkadaşlar.
Tabii canım.
Geldiğiniz arkadaşlar amcayı buluyorsunuz. Künefenin tadına bakıyorsunuz.
Bakın eyvallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bol kazançlar.
Sağ olasın efendim.